Gelişen medya teknolojileriyle bilgi üretmek, toplamak, yaymak artık çok daha kolay. Ancak bilgiye hızlı erişim, bilginin çarptırılmasını, okuyucuların yanıltılmasını da beraberinde getiriyor. Bu noktada karşımıza yalan haber tanımı çıkıyor. Yalan haberler neden yayılmaktadır? İnsanlar birçok sebepten ötürü yalan haber yaymaya meyilli olabilirler. Örneğin, toplumu kendi çıkarları doğrultusunda yönlendirmek, tahrik etmek ve propaganda yaptırmak, kamu düzenini bozmak, kişileri ve kurumları itibarsızlaştırmak, algı operasyonu ve toplum mühendisliği yapmak, reklamlar yoluyla para kazanmak. Yalan haberin en fazla yayıldığı mecra internet ve sosyal medyadır. Özellikle sosyal medyada açılan sahte hesaplar bu amaç için kullanılıyor. Ayrıca yalan haber siteleri, taklit edilen el yazıları, fotomontaj, dedikodu ve videolarda yalan haberlerin etkin bir şekilde yayılabilmesine olanak sağlıyor. Elbette tüm bunlara karşı yapabileceklerimiz var. Bir habere tıklamadan önce doğruluğunu sorgulamak. Başlıklar yanıltıcı olabileceği için haberin içeriğini de okumak. Haber inanılması güç ise başka kaynaklardan veya arama sitelerinden kontrol etmek. Sadece sizinle hemfikir olan yazarları, editörleri ve benzeri takip etmek yerine karşıt görüşlerdeki fikir ve görüşlere de hayatınızda yer vermek. Unutmayınız ki göstereceğiniz küçük bir özen, yalan haberin yayılmasını ve çoğalmasını engelleyecektir.